Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gün, hafta, ay ve yıl dönüşümleri. Hazırsanız dönüşümleri öğrenmeye başlayalım. Dönüşümleri yapabilmek için bir yıl, bir ay ve bir haftanın kaç ay, hafta, gün olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü dönüşümleri yaparken bu bilgilerden faydalanacağız. Bir yıl kaç aydır? Bir yıl on iki aydır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Toplamda bir yılda on iki tane ayımız vardır. Hemen yazalım. Bir yıl on iki ay. Peki bir yıl kaç haftadır? Bir yılda toplam elli iki hafta vardır. Bir yıl elli iki haftadır. Peki bir yıl kaç gündür? Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Yani üç yüz altmış beş gündür. Peki gelelim aya. Bir ay kaç haftadır? Bir ay dört haftadır. Yazalım. dört. Bir ay kaç gündür? Bir ay otuz gündür. Bazı günler otuz, bazı günler otuz bir, Şubat ayı ise yirmi sekiz gündür. Ancak biz sorularda bir ayı otuz gün olarak kabul ederiz. Hemen yazalım. otuz gün. Peki bir hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gündür. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar olmak üzere bir haftada yedi tane günümüz vardır. Bir hafta yedi gündür. Soruları çözerken ve dönüşümleri yaparken her verilen kavramın birinden faydalanacağız. Şimdi sorularımıza bakalım. Evet, aşağıdaki zaman dönüşümlerini yapalım dedi bize. iki yıl kaç aydır? Ne demiştim biraz önce? Hep birinden faydalanacağız ve ilk olarak birini düşüneceğiz. iki yıl dedi bize ama ben şöyle yazıyorum. Bir yıl kaç aydır? Bir yıl on iki aydır. Buna göre iki yıl kaç aydır? Bir yıl on iki ise iki yılı bulmak için on iki ve ikiyi çarparım. Hangi kavramları çarpacağım zaten karşımda duruyor değil mi? Hangi sayıları çarpacağım? on iki çarpı iki. Çarpalım on iki ile ikiyi. iki kere iki dört, iki kere bir iki. iki yıl yirmi dört aydır. Peki üç yıl yedi ay kaç aydır? yedi ayda hiçbir dönüşüm yapmama gerek yok. Zaten bize ay olarak verdi. Bizim dönüştüreceğimiz üç yıl. Neyi düşünüyorum? Birini. Bir yıl kaç aydır? Bir yıl on iki aydır. Buna göre üç yılı bulabilmek için on iki ve üçü çarparım. on iki ile üçü çarpalım. üç kere iki altı, üç kere bir üç. otuz altı ay. Yanda da bir yedi ayımız vardı. Onu da üzerine ekleyelim. otuz altı ile yediyi toplayalım. yedi altı daha on üçün üçü elde var bir. üç, bir daha dört. kırk üç ay cevabımız oldu. Gelelim hafta yıl dönüşümüne. dört yıl kaç haftadır dedi. İlk olarak birini düşünüyoruz. bir yıl kaç hafta? bir yıl elli iki hafta. elli iki hafta. Buna göre dört yıl. Bakın hangi sayıları çarpacağımız karşımızda. elli iki ve dört. Çarpalım elli iki ve dördü şurada yapalım. elli iki, dört. dört kere iki sekiz, dört kere beş yirmi. dört yıl iki yüz sekiz haftadır. Hemen yan tarafa geçelim. iki yıl yirmi beş hafta kaç haftadır dedi. yirmi beş haftada hiçbir dönüşüm yapmıyorum. Neyde yapacağım? iki yılda. Yine birini düşünüyorum. bir yıl elli iki hafta ise iki yıl kaç haftadır? elli iki ile ikiyi çarpalım. elli iki, iki, iki kere iki dört, iki kere beş on. yüz dört hafta iki yıldan geldi. Yanda da yirmi beş hafta var. Üzerine ekleyelim. yüz dört ile yirmi beşi topladım. dokuz, iki, bir. Cevabımız yüz yirmi dokuz hafta oldu. Devam edelim. üç yıl kaç gündür? Bakın bu sefer gün olarak sordu. İlk olarak yine birini düşünüyorum. bir yıl kaç gündür? üç yüz altmış beş gündür. Buna göre üç yılı bulmam gerekiyor. üç yıl kaç gündür? üç yüz altmış beş ve üçü çarpalım. üç yüz altmış beş, üç çarpıyorum. üç kere beş on beş, on beşin beşi elde var bir. üç kere altı on sekiz, on dokuzun dokuzu elde var bir. üç kere üç dokuz, bir de elde on. Demek ki üç yıl bin doksan beş gündür. iki yıl yüz otuz gün kaç gündür? iki yılı bulmam gerekiyor. bir yılı düşünüyorum ilk olarak. bir yıl üç yüz altmış beş gün ise iki yıl kaç gündür? üç yüz altmış beş ve ikiyi çarpalım. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere altı on iki, on üç, on üçün üçü elde var bir. üç kere iki altı yedi. yedi yüz otuz gün. Yanda bir de yüz otuz günümüz var. yedi yüz otuzun üzerine yüz otuzu da ekleyelim.
altı, sekiz. Cevabımız sekiz yüz altmış gündür. Şimdi ise verilen bu soruları tam tersi olarak yapacağım. kırk sekiz ay kaç yıldır diye sordu. Yine birini düşünelim bakın. Bir yıl kaç aydır? on iki ay. Buna göre kırk sekiz ay ne kadar yıldır? Yani ayın içindeki yılları arıyorum. on iki ay bir yıl. on iki ay bir yıl. on iki ay bir yıl. Yani kırk sekiz ayı on iki, on iki, on iki grupluyorum. Grupladığım zaman hangi işlem olacak demek ki? Bölme işlemi olacak. Yine bir yılını yazalım. Şöyle yapalım bakın. Bir yıl on iki ay. Zaten şunu yapamıyoruz değil mi? Bir ay kaç yıldır diyemiyorum. Öyle bir kavram olmuyor. Yıl ay olarak yazabiliyorum bu sefer. Aynı kavramları alt alta yazalım. Buna göre kırk sekiz ayı sordu bakın. kırk sekiz ay kaç yıl eder? Biraz önceki yaptığımız örneklerde şöyle bakalım. Bakın. Biraz öncekinde çapraza geliyordu verilen sayılar. Şimdi ise alt alta gelmiş oldu. Bakın on iki ay kırk sekiz ay. Alt alta geliyorsa bölme işlemi yaparım şeklinde de kodlayabilirsiniz bu yazımı yaptıktan sonra. kırk sekizi on ikiye bölelim. kırk sekiz bölü on iki. dörtte on iki yok. kırk sekizde on iki dört defa vardır. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, sıfır sıfır. Demek ki kırk sekiz ay dört yıldır. Peki yetmiş beş ay kaç yıl kaç aydır? Yazalım önce. bir yıl on iki ay ise yetmiş beş ay kaç yıldır? Bakın alt alta geldi. Yani ayın içindeki yılları alacağım. on iki, on iki, on iki gruplayacağım. Ne yapacağız? yetmiş beşi on ikiye böleceğiz. yedide on iki yoktur. yetmiş beşte on ikiye arıyorum. yetmiş beşte on iki altı defa vardır. altıyı yazdık. altı kere iki on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı kere bir altı. bir de elde vardı. yedi çıkaralım. üç. Bu sefer kalanımız da var. Böldüğümüz zaman büyük olan zaman bize yılı, küçük olan ise ayı ifade eder. Yıl ve aya baktığımız için yıl daha büyük bir zaman dilimidir. Ay daha küçük bir zaman dilimidir. O yüzden bölüm yıl, kalan aydır. altı yıl üç ayı ifade eder. altı yıl üç ay diyorum. Gelelim hafta ve yıla. üç yüz on iki hafta nokta nokta yıldır. Şimdi yazalım. Bakın bir hafta kaç yıldır diyemiyorum zaten. O yüzden ne diyeceğim? Bir yıl kaç haftadır? elli iki haftadır. Buna göre üç yüz on iki hafta. üç yüz on iki hafta kaç yıldır diyorum. Bakalım şimdi. üç yüz on iki haftanın içindekileri elli iki, elli iki, elli iki, elli iki gruplayacağım diye düşünebilirsiniz. Ya da şu yazımı yaptıktan sonra aynı kavramlar alt alta geldi, o zaman bölme yapacağım diye de düşünebilirsiniz. Hemen bir bölme işlemini yapalım. üç yüz on iki bölü elli iki. üçte elli iki yok, otuz birde elli iki yok, üç yüz on ikide elli ikiyi arıyorum. üç yüz on ikinin içinde elli iki altı defa vardır. altı kere iki on iki, on ikinin ikisi elde var bir, altı kere beş otuz bir elde vardı. otuz bir çıkardım sıfır sıfır sıfır. Demek ki üç yüz on iki hafta altı yıldır. Yandaki sorumuza baktığımızda yüz kırk yedi hafta nokta nokta yıl nokta nokta haftadır dedi. yüz kırk yedi haftanın içindekileri elli iki hafta, elli iki hafta, elli iki hafta gruplayacağım ve her elli iki hafta bir yılı ifade ettiği için ve grupladığım için bölme işlemini yapacağım. Ancak biz yazarak da gösterelim. Bir yıl elli iki hafta ise yüz kırk yedi hafta kaç yıldır? Alt alta geldi, bölüyorum. yüz kırk yedi bölü elli iki. Bakalım yüz kırk yedinin içinde elli iki kaç defa var? yüz kırk yedinin içinde elli iki iki defa vardır. Çarpalım. iki kere iki dört, iki kere beş on. Çıkaralım. yediden dört çıktı. üç kaldı. dört aşağı indi, sıfır. Yıl ve haftaya bakıyorum. Büyük bir zaman dilimi olan yıl, bölüm yılı ifade etti. Kalan ise haftayı ifade etti. Demek ki iki yıl kırk üç hafta cevabımız oldu. Dönüşümleri yapmaya devam edelim. Bu sefer aylara bakacağım. yedi ay nokta nokta gün. Ne demiştik? Birini yazın öncelikle. Kafanızın karışıklığını gidermek istiyorsanız birini yazarsanız direkt karşımızda oluyor zaten neyle neyi çarpacağımız ya da böleceğimiz. Hemen yazalım. yedi ay dedi, ben neyi yazıyorum? Bir ay. Bir ay kaç gündür? Gün olarak istedi. Bir ay otuz gündür. Yazdım. Bir ay otuz günse yedi ay. yedi ay kaç gündür? Hangi işlemi yapıyoruz? Çarpma işlemi. otuz ve yediyi çarpalım. sıfır, yirmi bir, yedi ay iki yüz on gündür. yedi ay elli gün kaç gündür dedi bu sefer. E biraz önce biz yedi ayı bulmuştuk değil mi? iki yüz on gün. Yani şurası iki yüz on gün. elli günde herhangi bir işlem yapmama zaten gerek yok. Bize gün olarak vermişti. iki yüz onun üstüne elliyi eklediğim zaman cevabımız iki yüz altmış gün olmuş oldu. Cevabımız iki yüz altmış. dokuz ay nokta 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 hafta. Yine bir ayını yazalım. Bir ay.
Bakın bu sefer gün olarak yazamam. Neden? Çünkü hafta olarak sordu bize. Bir ay kaç haftadır? Bir ay dört haftadır. Yazalım. Bir ay dört hafta. Bize dokuz ayı sordu. dokuz ay kaç hafta? Hangi işlem? Çarpma işlemi. dokuz kere dört, otuz altı. otuz altı hafta. Peki dokuz ay yirmi bir hafta deseydi. dokuz ay zaten otuz altı haftaydı. Yanına bir yirmi bir hafta daha geldi. Artı yirmi bir dedim. altı bir daha yedi. üç iki daha beş. Cevabımız elli yedi hafta olmuş oldu. Devam edelim. altı hafta nokta nokta gün. Bir haftasını yazmam gerekiyor önce. Bir hafta kaç gün? E, yedi gün değil mi? Pazartesi, salı diye sayarsam yedi gün. Bir hafta yedi gün. Bize neyi sordu? altı haftayı. altı hafta kaç gün? Çarpma işlemi. yedi kere altı kırk iki. Cevabımız kırk iki gün. sekiz hafta altı gün kaç gün? İlk olarak sekiz haftayı bulmam lazım. Ancak birini yazalım öncelikle. Bir hafta yedi gün. Soru bize sekiz haftayı sormuştu. sekiz haftayı bulabilmek için çarpma işlemini yapıyorum. sekiz çarpı yedi elli altı. Yanda bir de altı günümüz vardı. elli altının üstüne de altıyı eklersek cevabımız altmış iki gün olmuş oldu. Devam edelim bakalım. iki yüz on gün kaç ay dedi bize. Şimdi bir gün kaç ay yazamıyorum değil mi? Bakın bir gününü yazamıyorum. Bir ayını yazabiliyorum. Bir ayını nasıl ifade edebiliyorum? Bir ay otuz gün diyebiliyorum. Bize neyi sordu? iki yüz on gün. iki yüz on günü sordu. Bakın nasıl alt alta geldi, gördünüz mü? E, alt alta geliyorsa hangi işlemi yapıyordum? Bölme işlemini yapıyordum. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. iki yüz on günün içindeki otuz günleri grupluyorum ve bir ay elde ediyorum. otuz gün, otuz gün, otuz gün, otuz gün kaç tane otuz? Bunu bulmak için de yine bölme işlemi yaparım. iki yüz onu otuza bölelim. iki yüz on bölü otuz. Sıfırlar birbirini götürdü. yirmi birde üç, yedi defa. yedi kere üç, yirmi bir, sıfır, sıfır. Demek ki iki yüz on gün yedi aydır. Peki doksan sekiz gün kaç ay kaç gündür? Bakın yine şunu yazamıyorum. Bir gün nokta nokta aydır. Hayır, böyle bir şey yazamam. Bir ay kaç gündür diye yazarım. Bir ay kaç gündür? otuz gündür. Bize neyi sordu? doksan sekiz günü sordu.
kaç aydır diye. Bölme işlemi. Hadi bölelim. doksan sekiz bölü otuz. dokuzda otuz yoktur. doksan sekizde otuz üç defa vardır. üç kere sıfır sıfır, üç kere üç dokuz, çıkardık sekiz. Bu sefer ay ve güne bakıyoruz. Ay güne göre daha büyük bir zaman dilimidir. üç aydır. Geriye kalan sekiz ise gündür. Yazalım. üç ay sekiz gün. iki yüz sekiz hafta nokta nokta yıl. Bakın bir hafta yazamıyorum. Bir hafta kaç yıldır diye bir şey olmuyor çünkü, değil mi? O yüzden ne yazmam lazım? Bir yıl kaç haftadır diye sorabilirim. Bir yıl elli iki haftadır. Buna göre iki yüz sekiz hafta kaç yıldır? Hangi işlem? Bölme işlemi. iki yüz sekizi elli ikiye bölelim. iki yüz sekiz bölü elli iki. iki yüz sekizin içinde elli ikiyi arıyorum. dört defa vardır. dört kere iki sekiz, beş kere dört yirmi, çıkaralım. sıfır sıfır sıfır. Demek ki iki yüz sekiz hafta dört yıldır. Peki iki yüz hafta kaç yıl kaç haftadır diye sordu bize. Bir hafta kaç yıldır diye soramıyorum. Ne diye yazacağım? Bir yıl elli iki haftadır diye yazacağım. Bize neyi sordu? iki yüz haftayı. iki yüz hafta kaç yıldır? Bölme işlemini yapalım. iki yüz bölü elli iki. Bakalım içinde kaç defa var? üç defa vardır. üçü yazdık. üç kere iki altı, beş kere üç on beş, çıkaralım. sıfırdan altı çıkmaz, yana gittik, onda da yok. Burası bir, burası on oldu. Bir tane alınca burası on, burası da dokuz kaldı. ondan altı çıktı dört, dokuzdan beş çıktı dört ve sıfır. üç yıl kalan kırk dört ise haftadır. seksen dört gün nokta nokta haftadır dedi. Bakın bir gün kaç haftadır diye soramam. Bir hafta kaç gündür diye yazabilirim. Bir hafta kaç gündür? yedi gündür, değil mi? Bize dedi ki seksen dört gün. O zaman günün altına günü yazdım. seksen dört gün kaç haftadır? Hangi işlem? Bölme işlemi. seksen dört bölü yedi. sekizde yedi bir defa, yedi kere bir yedi, on dört, on dörtte yedi iki defa, yedi kere iki on dört, sıfır sıfır. Demek ki seksen dört gün on iki haftadır. Ve son örneğimiz altmış üç gün kaç hafta kaç gündür dedi. Bir gün kaç haftadır yazamıyorum. Neyi yazabiliyorum? Bir hafta yedi gündür diyebiliyorum. Bize altmış üç gün sordu. altmış üç gün kaç haftadır? Bakın alt alta geldi ya da günün içindeki yedi gün yedi gün yedi günleri de alıyorum diye düşünebilirsiniz. altmış üçü kaça bölüyorum? yediye bölüyorum. altmış üçte yedi dokuz defa vardır. dokuz kere yedi altmış üç, çıkardım sıfır sıfır. Demek ki cevabımız dokuz hafta kaç gün? sıfır gün. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde yıl, ay, hafta, gün dönüşümlerini yapmayı öğrendik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Setenay Öğretmen Instagram hesabımdan takip ederseniz de sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.